Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan Başbakanı Miçotakis'le bir araya geldi. İki lider görüşme sonrası dikkat çekici mesajlar verdi. Ancak basın toplantısında Hamas konusunda yaşanan fikir ayrılığı dikkat çekti.
Terör örgütü olarak kabul ettiğimiz Hamas'ı Türkiye'nin değişik bir yaklaşımla, değişik bir niteleme ile gördüğünü biliyoruz. Ancak bölgede akan kanın durdurulması konusunda ikimiz de hemfikiriz.
Ben Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmüyorum. Tam aksine Hamas topraklarını koruma altına alan bir direniş örgütüdür.
Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Hamas bir terör örgütüdür dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan buna katılmadığını söyleyerek itiraz etti.
Ben bu yaklaşımınıza asla katılmıyorum, katılamam ve bu haksızlık olur. Çünkü bunca Hamaslı öldürülüyor. Tüm Batı malum bunlara her türlü silahla, mühimmatla saldırıyor. Hamas'a eğer terör örgütü dersek bu acımasız bir yaklaşım olur.
Ankara, Atina'dan kritik bir konuğu ağırladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'le bir araya geldi. Erdoğan, yaklaşık 1,5 saat süren ikili görüşmenin yapıcı ve olumlu geçtiğini söyledi.
Dar kapsamlı, son derece verimli, samimi ve yapıcı bir görüşme gerçekleştirdik. Yunanistan'la aramızda çözülemeyecek büyüklükte bir sorun olmadığına dair inancımı sizlerle paylaşmıştım. Bu bir süreçtir. Daha fazla netice vermesi için titizlikle ilerletilmesi gerekir.